Merhabalar herkese. 500 bin dolar ödüllü Champions Chess Tour final turnuvasında dün akşam ikinci gün karşılaşmaları vardı. Ben de bu heyecanlı mücadelelerden bir tanesini sizlerle paylaşmak istedim. Beyaz taşlarda satranç tarihinin en önemli yeteneklerinden bir tanesi Alireza Firouzja var. Siyah taşlarda ise 13 yıldır dünyanın bir numarası Magnus Carlsen oynuyor. Zaman temposu 10 dakika artı 2 saniye. Bakalım neler yaşanmış. E4'te başlıyor Alireza. E5, at F3, at C6, fil C4 ile İtalyan açılışı geldi. At F6 ile karşılıyor Carlsen. D3 ile E4 savunulunca fil E7 oynamış Carlsen. İki tarafta kısa rokunu attı. At C3 ile beyazlar gelişimini sürdürdü. D6, A4 hamlesiyle beyazlar alan kazanmaya çalışıyor ama A5 ile yanıtlandı. Kale E1, H6, H3 ve kale E8. Konum çok simetrik görünüyor. Tek fark birinin fili C4'teyken diğer fil E7'de. Eğer bu fil C5 karesinde olsaydı tamamen simetrik bir yapı diyebilirdik. Tabii ki bu da beyaza hem hamle sırası beyazda olduğu için hem de bu beyaz fil F7'ye doğru saldırdığı için ufak bir üstünlük sağlıyor ama bu üstünlük şimdilik kazanca yeten bir üstünlük değil. At E2'ye dönüyor burada Alireza. Atını G3'e manevra etmek isteyecek. Siyahlarda Carlsen ise filini F8'e döndü. G6 oynayıp filini G7'den geliştirebilir. Özellikle işte at G3, at H4 ve ardından F5'e en azından bir atın yerleşme planlarında bu G6 hamlesi onlara izin vermiyor ve bu kareleri beyaz taşlar için kapatıyor. At G3 hamlesinden sonra fil E6 ile önce demiş ki Carlsen gel filleri değişelim Alireza. Alireza atı açmazı alarak filini oynadı. Fil D7'den sonra da C3, beyazlar D4'e piyon sürmek ve güçlü bir merkez yapısı elde etmek istiyor. At E7, at G6 manevrası gelecek burada siyahlardan da filleri de değişmek istiyor aynı zamanda Carlsen. D4 sürüşü geldikten sonra önce filler değişilmiş. E çarpı D4'ten sonra da yani C çarpı D4 alınabilir. Güçlü bir merkez ama hemen D5 ile orayı yıkmaya çalışabilirdi Carlsen. Bu yüzden at çarpı D4 alarak en azından bir tane atını F5'e doğru yerleştirmeye çalışabilir burada beyaz taşlardaki Alireza. At G6 hamlesinden sonra C4 geliyor. Şimdi beyazların gelişmemiş taşlarına baktığımız zaman A1, C1, D1 taşlarının henüz gelişmediğini görüyoruz ve C1'deki fili gelişmek için yani C4 hamlesinden sonra muhtemelen B3 ve fil B2 gibi bu filin uzun çapraza yerleşeceği alan olarak hakim, merkezde daha fazla taşı olan bir yapıya gitmek istiyor burada. Alireza Firouzja, Carlsen ise buna izin vermiyor ve C6 oynuyor. Enteresan bir hamle denebilir bilgisayarın önerilerinden bir tanesi çünkü B çarpı C6, B çarpı C6, Alireza burada uzun süre düşündü bu piyonu almaya ve at çarpı C6 ile şimdi beyazlar bir piyon öne geçti. Vezir C7, hemen siyahlar karşı atak. C6'yı istiyorum. Dolaylı yoldan C4'ü istiyorum ama vezir A4 de savunuluyor. Eğer C6'ya daha fazla baskı gelirse at çarpı A5 alabilecek artık burada beyaz taşlar vezir ve kale bataryasından dolayı ve şimdi Carlsen'in hamlesi D5. Carlsen Bir piyon daha mı feda etti? Bir piyon vermiştik. Bir piyon daha verirsek bu oyun sonu ne hale gelecek? C çarpı D5 aldı burada Alireza. Tabii ki bu bir piyon fedası değil çünkü at çarpı D5 hamlesi geliyor Magnus Carlsen'den. Rakip E çarpı D5 alamıyor çünkü kale çarpı E1 boşta kalacak. İşte Carlsen burada rakibinin C1 filini gelişmemesini, kale bağlantısının olmamasını kullanarak burada kendi D6 piyonuyla rakibinin C4 piyonu değişme fırsatı yakaladı. Fil D2 hamlesi geliyor burada. Aslında şöyle düşünülebilir. Yani A5'teki piyon bedava, ben niye bu piyonu almıyorum diye düşünülebilir. Buradaki sıkıntı beyaz taşlar yani gelişimine birazcık dikkat etmeli. Birazcık nasıl diyelim, böyle bu taşlarla oynamaya devam edersek başımıza gelecek işleri de açıkçası katlanmak zorundayız ki bilgisayar hemen zaten siyaha üstünlük vermeye başlıyor. İki piyon geride olmasına rağmen, çünkü fil C5'e yerleşebiliyor. Ardından vezir çarpı G3'e istekleri olacak ve tahtaya bakıldığında siyahlar gerçekten şah kanadına doğru yönelebilecek taşlara sahip. Beyazlarsa yani bu taşları oyuna katmakta, şah kanadına yardıma götürmekte bu konuda zorlanabilirler. Tabii ki A5 piyonu alınmak yerine fil D2 ile devam etmiş burada Alireza kale bağlantısını sağladı. Atı istedi artık kale çarpı E1 bir seçenek olmadığı için ve A5 piyonuna da baskı yapmış oldu diyelim. At F4'e kaçıyor burada Magnus Carlsen ve yine A5 piyonu alınabilir gibi görünse de burada yani şimdi bu atların yerleşimine dikkat etmek lazım. Yine fil C5 hamleleri kritik olabilir. At D3 hamleleri yine istekler olabilir. Çünkü hem F2 hem E1'e basıyoruz neticede ve bu hamlelerden rahatsız olan Alireza vezirini B5 oynuyor. Atı tutarak hem C5 karesini sağlamlaştırıyorum, hem D3'ü koruyorum, hem de aslında A hattında bir işlem gerçekleştireceksem vezirim önde değil artık, kalemle birlikte de oraya doğru bakışlar atabiliyorum. Fakat oyunun en kritik anlarından bir tanesine geldik. Magnus Carlsen burada at çarpı G2 patlatıyor. At çarpı G2 fedasından sonra yani çok enteresan çünkü tahtayı saydığımızda Magnus Carlsen bir piyon geride. Ya şah kanadı hücumu var mı acaba? G6'daki atım var. Acaba filimi desteğe getirebilir miyim bu şah kanadı hücumunda derken Magnus Carlsen atını patlattı. Şah çarpı G2'den sonra da soğukkanlı bir hamle. Hemen yani at H4 ile şah çekmeyi bekleyebilirdik. Çünkü at H4, at F3 gibi seçenekler var ama vezir D7 oynuyor önce Carlsen. Öncelikle D2'ye doğru baktı. Ardından da tabii ki diğer amaç H3 piyonuna doğru bakabilmek. Buradaki piyon yapısını bozduktan sonra Carlsen atı verdi, mata gidiyor. Bakalım olacak mı? Fil E3 hamlesi, fil kaçılıyor burada Ali Reza'dan ve at H4 ile şah çekildikten sonra da şah F1. Şah H2 hamlesi oynanabilir miydi? Eğer oynanırsa at F3 ile şah çekilecek, şah kale çatalı ama eğer rakip tabii şah H1 oynayamıyor çünkü vezir H3 ile mat olunuyor. Şah G2'ye geri dönerse belki böyle bir işte at F3, at H4 hamle tekrarından berabereler olabilir. Ama Alireza da diyor ki ben şahımı F1'e kaçtım. Artık ne hamle tekrarı var ne şah kale çatalı var.
H3 piyonunu kimse tutmuyor. Siyahlar H3 piyonunu alabilir ama Carlsen de önce H3'ü almamış. Önce bir ara hamle. Kale B8 hamlesini oynuyor. Kale B8 hamlesinden sonra ya tabii at çarpı B8 söz konusu değil vezir boşta kalacağı için. Bu yüzden veziri kaçmak durumunda burada. Alireza vezir D5 karesine kaçarak gel değişelim deyince de şimdi H3'teki piyon alınıyor. Şah G1'e kaçamaz, vezir G2 mat var. Şah E2'ye dönüyor. Kale B8'in inceliği de buradaydı. Şah bir şekilde yuvasından çıkartıldı ama kale B8 de yandan da B2 piyonunu alarak devam ediyor burada Magnus Carlsen mücadeleye ve bu şah artık korumasız. Fakat tahtayı saydığımız zaman ne hale geldik? İki piyon, daha doğrusu bir piyon öndeydi pozisyon başında Alireza Firouzja, fakat 3 piyon aldı o at karşılığında ve şu anda tahtada 2 piyon önde, bir at geride Magnus Carlsen görüyoruz. Burası yine kritik anlardan bir tanesi. Çünkü ya şahı nereye kaçacağız? Şahın kaçması için açıkçası bu kare var, bu kare var. Bir de fil D2 hamlesi var. Öncelikle bu olmuyor. Eğer şahımızı biz D1 karesine kaçarsak at G2 hamlesi var. E3'e patlatıp ikinci yatayı çok fazla zayıflatabiliyor ve orayı kullanabiliyor. Fil D2 hamlesini oynarsak yine benzer şekillerde önce bir vezir G4 şah çekecek. Ardından at F3 ile birlikte bu sefer D2'de çok büyük baskılar olacak. Yine burası beyazlar adına kayıp varyantlara gidiyor. Fakat Alireza da tek doğru hamlesi olan şah D3 oynuyor. Şah birazcık merkezlere doğru gitti. At G2 hamlesiyle hem kaleye hem file doğru bakıldı ve Alireza herkesin yapabileceği gibi kale E2 oynuyor. Kalesini kaçarken gel diyor, bu kaleleri değişelim. Şimdi at fazlayım ben. Tabii ki piyon olarak eksikliğim var ama ya A5 piyonu düştü düşecek. Yani aynı kanatta 3'e 2 kalacağım ve at fazla olacağım. Yani oyun sonuna girersem bana kazanç. Bütün taşları değişmek ister Alireza. Özellikle de B2'de hücum eden kaleyi ben işte E1'de şu anlık bir iş yapmayan kaleyle değişmeyi tabii ki istemiyorum. Ama kaçmam lazım o zaman. Rakip benim kalemi istiyor. Kale B7'ye dönüyor burada Magnus Carlsen. Kale D7'den veziri düşürmek isteyecek kendi vezirinin savunmasında ve Alireza da vezir F5'te gel diyor, vezirleri değişelim. Taş değişmek istemiyor Carlsen çünkü yani rakip şah güvenlik olarak sıkıntıda, etrafındaki taşlar olmasına rağmen yani konum oldukça açık görünüyor beyaz şah için. Bu yüzden vezir değişmeyelim, vezir H4'e kaçalım diyor ama Alireza diyor ki vezir daha fazla hiçbir yere gidemez. Kale H1 oynuyorum ben. Şimdi at buraları tutuyor. Vezir F6 oynarsam vezir F6 G6, vezir değişmek istemiyoruz diye girdik. Şah kanadındaki piyon yapısını dağıtarak bir de vezir değişiyoruz. O da mantıklı değil. Başka hiçbir yere oynayamıyorum ben bu veziri. Ne yapacağım? Burada bilgisayarın bir planı var ama tabii ki bu bilgisayarın planı ve 40 saniyede bir insanın bunu bulma ihtimali daha düşük görünüyor. Kale D8 oynamalıymış burada Magnus Carlsen. Kale D8 oynadığında rakibin tek hamlesi fil D4 veya işte şahı C hattına kaçmakmış. Eğer at çarpı D8 alırsa vezir çarpı D8 ve şimdi fil D4 kapatıldığında da kale D7 hamlesi var. Bilgisayar öldürüyor bir şekilde beyazları. Diyeceksin şimdi nasıl öldürüyor? Yani D4'teki fili ben savunamıyor muyum? Mesela vezir E5 savunalım. Mantıklı gibi duruyor. Fakat At F4 var şimdi. Şah kale. Eğer alınırsa alınacak. Şah çok büyük sıkıntılarda. Hatta sıkıntı, yani C hattına kaçarsam yine merdivene benzer sıkıntılar oluyor. Buraya gidersem işte vezir B6, vezir B4 gibi seçenekler. Buraya gidersem de mat, hani hızlıca göstereyim diye şey yaparsam. Peki atı tutmadım da şah E3 oynarsam bilgisayar bu. At G6 oynuyor. Diyor ki ver veziri. Vezir artık fili tutamaz hale geliyor ve beyaz şah yine zayıflarken D4'teki filin düştüğünü görüyoruz. Enteresan varyantlar var ama kale D8 oynanmıyor. Carlsen bir insan ve at çarpı E3 oynuyor. Diyor ki sen veziri isterken ben de senin vezirini istiyorum. Kale çarpı E3 hamlesinden sonra vezir G5. Artık fil E3 karesinde olmadığı için burada vezir kendine yer buldu ama Alireza'nın istediği oldu. Alireza hemen vezirleri de değişti ve tahtada A5 piyonunu da aldıktan sonra B7'ye de saldırdıktan sonra konum ne hale geldi derseniz ikişer kale var, bir file iki at var. Bir piyon siyahların üstünlüğü olsa da burada tabii ki beyazların materyal olarak bir üstünlüğü olmalı ve Magnus Carlsen'in kalesi isteniyor. Burada siyahlar gerçekten çok büyük bir sınavdalar. Çünkü siyahlar doğru bir tane hamlesi var. Yani konumu böyle dengeli götürebilecek, bu üstünlüklere, beyaza hafif üstünlükler verecek sadece bir hamlesi var. O hamlede bu kaleyi oynamak değil. İki kaleyi işletmeli ve siyahlar aktif oynamalı. Aksi takdirde mesela kale D7 oynarsak şah E2, şah F3 güvenliğe gidiyor. Ama Carlsen'in hamlesi doğru hamle. Kale D8 şah. Şimdi şah E2 dönülünce kale B2 şah ve şah F3. Eğer kale D7 ile bunu yapmaya kalkarsanız, yani bu kaleyi D7'ye, diğer kaleyi B8 B2 tempolu bir şekilde oynamazsanız bir hamle geride kalıyorsunuz ve o bir hamle oyunu kaybetmenize sebep oluyor. Şah F3. Karalar bağlamaya başlayalım çünkü at fazla rakip ve şah da güvenliğe gitti. Ne yapacağız? Tam öyle değil. Fil C5 hamlesi devreye giriyor. Fil C5'ten sonra E3'teki kale istekte aynı zamanda F2'ye doğru bakışlar var ve kader o ki kale E2 hamlesi iyi bir hamle değil. Çünkü kale E2'den sonra bir de kale D3 ile şah çekilecek. Şah artık bir yere oynamalı. G2, G4 ve kale çarpı G3, şah çarpı G3, kale çarpı E2 ile bir anda siyahlar kazancı oynamaya başlayacak. Çünkü kale file kale at bir konumda daha fazla piyonu olan taraf siyahlar olmuş oldu. Fakat konum böyle gerçekleşmiyor. Orada da ne vardı bu arada? Kale E2'den sonra kale D3 oynanınca kale E3 tekrar feda etmeniz gerekiyor. Taş kaybetmemek adına. Bu yüzden Alireza at C4 hamlesiyle ver kaleyi dedi. Kale C2 ile at istenince de at E5 çift ünlem. Çift ünlemin sebebi ya atı vereceğim ya kaleyi vereceğim. Kaleyi vermekte karar kılıyor burada Alireza. Sürelere dikkat ederseniz 20 saniye 10 saniye, hamle başına ikişer saniyelik eklemeler var ama hamle yapmak çok zor. Burada beyazlar adına şah E3 hamlesi doğruymuş.
Daha doğrusu burada mıydı? Burada değildi herhalde. Şah çarpı E3 hamlesi de oynanabilirmiş. Ama şah çarpı E3'e kale C3'ü muhtemelen beğenmeyecek. Yani iki kale çok fazla aktif. Artık şu şahı güvenliğe alalım diyor. Ve F çarpı E3 alıyor burada Alireza. Piyon yapım bozuldu ama en azından şahım güvende diyor. F6 hamlesiyle at istenince at G4'e gitti. Şah F7, E5 ve piyonlar değişildikten sonra kale H6 ile F6'daki piyon açmazdaki piyona saldırı var. Kale F8'de savunuluyor. Bir daha saldırıldı. Bir daha savunulabilecek mi? Hayır. Artık 3 taşla saldırıldı ve bu kale orayı savunamadığı için o piyona veda etmek durumunda kaldı Magnus Carlsen. Ama yine doğru hamlesi bir tane ve F6'ya bakarak gelmeli. Şah E7 doğru hamlesini Carlsen oynuyor. Bu sürelerde de olsa adamların elleri kötü hamleye gitmiyor arkadaşlar. Öyle hatalı hamleye gitmiyor. Kafa otomatik refleks olarak iyi hamle yapıyor. O kadar fazla satranç biliyorlar ve çalışmışlar. Kale çarpı F6, kale çarpı F6, at E çarpı F6 hamlesinden sonra şah E6'ya geliyor. At şimdi E4'e döndü G5'e doğru bakarken kale A2, at çarpı G5 almıyor burada Alireza. At F2 hamlesini oynuyor. Nedenini birazdan anlayacağız. G4. Carlsen diyor ki lütfen şu piyonumu alır mısın kardeşim? Ben bu piyonu tahtada istemiyorum. Şah çarpı G4 artık yani yapacak bir şey yok. Almadıkça geliyor, <laughs> almadıkça gidiyor yani adam vezire doğru çıkacak. Şah çarpı G4'ten sonra ise işte Magnus Carlsen'in hamlesi kale A3. Eğer tahtada sadece bu işaretlediğim taşlar kalırsa, yani bir tarafın iki atı ve şahı, diğer tarafın sadece şahı kalırsa mat edilemiyor. Bu teorik bir beraberlik. İki at mat etmez. Bu yüzden Magnus Carlsen kale çarpı E3 patlatacak ve konumu berabere ilan edecek aslında kafasında. İki atın savunmasını bildiği için refleks olarak hızlı hızlı oynayabilecek artık 5 saniye 4 saniye süreler olsa bile. Bunu yapmak istiyor. Alireza da bunun farkında ve diyor ki o piyonu vermeyeceğim. At D3, piyonu vermemek için atını siper ediyor burada Alireza. Kale çarpı D3'ten sonra at C5, şah kale çatalı. At ve piyon kalacak tahtada. Acaba Alireza kazanıyor mu? Ama şah E5'e gitti. Kale alındıktan sonra şah E4'e gitti. Alireza güzel bir denemede bulundu. Fakat artık E3'teki piyonu savunmanın bir yolu yok ve at F2 şahtan sonra şah çarpı E3. İki at mat etmiyorsa bir at hiç mat etmez. Oyun berabere sona eriyor. Gerçekten bu oyun oldukça keyifliydi. Çok kritik hamleler var. Karma karışık pozisyonlar var. Bilgisayarı görüyorsunuz zaten çıldırdığı varyantlar var. Ama hem Alireza hem Magnus Carlsen ne kadar üst düzey oyuncu olduklarını gösterdiler. Böyle karışık bir oyunda %97.3 ve %97.2 doğruluk oranlarıyla oynadılar. Gerçekten Hani bu adamlar çok iyi satranç oynuyor biliyoruz ama bunu böyle bir oyunda, bu kadar karışık bir oyunda doğru hamleleri, tek hamleleri böyle bula bula görmek gerçekten inanılmazdı. Carlsen at feda etti. Mat edebilir miydi? Hamle tekrarı mı istiyordu? Alireza şahını merkeze kadar çıktı. Oyunda birçok hikaye var ama sonuç berabere. Bu ikili arasında dün 3 tane oyun oynandı. Üçü de berabere bitti. Fakat Armageddon'da siyah taşlarda Alireza vardı. Bu yüzden Armageddon'da siyah taşlarla berabere kalıyorsanız kazanmış sayılıyorsunuz. Alireza Magnus Carlsen'i mağlup etmeyi başardı. Carlsen de tek mağlubiyetini aldı aslında turnuvada diyebilirim. 6 maçta 5 galibiyet, bir tane Ali Reza'ya tahtada mağlup olmadan mağlup oldu. Beraberliklerle mağlup oldu diyeyim. Bugün saat 8'de artık yarı finalistleri belirliyoruz. Sizleri de canlı yayına bekleriz. Hem Chess24 Türkçe hem de Chess.com Türkçe ekranlarına. Kendinize iyi bakın. Bir beğen tuşuna basarsanız, bir de oyunla alakalı yorum bırakırsanız beni mutlu edersiniz. Daha fazla satranç severe ulaşmamı sağlarsınız. Hoşça kalın.